Evet dostlar. Çok güzel bir barbun aldım. Limitlerde 23-25 santim var. Çok güzel bir barbun. Deniz solucanı ile tutuyorum. Canlı yem. Evet, bir tane de bu sefer balon takıldı. Bu balonu halledeceğiz bir şekilde. Peşinde olanlara rast gelsin. Bugün doğada, denizdeyiz. Evet, bugün balık tutmaya geldim. Her zaman çıntar, kanlıca, kuzu göbeği olmaz. Bugün de doğadayız. Evet, bir atışta iki barbun. Barbunlarımız güzel. Evet. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bugün tuzlu sudayız. Doğa çok güzel. Deniz, balık. İşte bu. Herkese rast gelsin.